Bugün Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz ve yanında takipçim var. Hoş geldin. Çok güzel bir ikili olduğunu düşünüyorum. Ne düşünüyorsun?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. İnşallah çok iyi bir ikili olacağız. Hızlıca bitiririz zaten Minecraft'ı.
Aynen, yani dünyanın en pro ekibi olduğumuz için.
Yeni
Seninle iyi arasın.
bilmiyorum. Al bu çiçeği, bu kutsal çiçek. Şans getirsin sana.
Amin.
Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, hemen başlıyorum. Ya öyle mi oluyor? Oran artıyor mu? Ben bilmiyorum ama.
Ya daha fazla çıkıyor bunda yani. Yani ben de öyle oldu en azından. Her yer nereyi kazsam demir çıkıyordu.
Hayır, yanlışlıkla ben de crafting yaptım. Neyse ya, yapacak bir şey yok.
Madende kullanırız bir tanesini, sıkıntı yok.
Aynen.
Ben taş kazdım baya.
Ben de kazdım. 18 tane taşım oldu.
Ben şurada biraz odun kazayım. Sen maden yap. Ben gelirim şimdi. Sonra bir daha yukarıya odun kazmak için çıkmakla uğraşmayalım.
Bugün ben Minecraft'ı bitirebileceğimize inanıyor muyum bilmiyorum. Biraz zorlayabilir bizi belki.
Yani bitiririz yani. Niye bitiremeyelim? En pro ekibi değil miyiz?
Ben buraya bak fırını ayarladım. Şimdi demir kazacağım.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Dümdüz aşağı kazsam. Karşıma direktman böyle. Aa, bir dakika, benim kazmam kalmıştı.
A few minutes later.
Ben alıyorum bu crafting table'ı o zaman.
Dur dur alma.
İnelim maden yapalım yan yana.
Ben kazma yapamamıştım ya. Neyse.
Bekle, ben benimkini veririm.
Tamam, ben de şuradan nereden kazmaya başlamıştım?
Bir blok yanından kaz Onur sen de. Böyle çok büyük madenlere düş.
Oo, ben direkt tekte demir buldum.
İyi. Hemen demir kazma yap onunla. Kaç tane buldun?
5 tane.
Bir demir kazma yap, bir de çakmak. Ben 30'a kadar indim, daha hiçbir şey yok.
Allah'ım, kömür de geldi. Kömür de alıyorum.
İyi. O demirleri pişirmesi. Ben de kömür buldum. Sana verdiğim çiçek uğurlu çıktı. Hemen bulduk.
Allah! Dungeon'a düştüm.
Dungeon mı?
Aynen. Şey, hani spawnerların olduğu yer oluyor.
Sen benim yakınımdasınmış baya. Bekle geliyorum.
Şuradasın galiba sen. Burada bir yer. Aha!
Evet, aynen.
Bak vallahi kazdığım yer o kadar şanslı çıktı ki.
Aldın mı sandıkları? O var içinde. Barutları alırız.
Ben yanlışlıkla sandığı kırdım da bir şey yokmuş içinde.
Boş ver ya. Altın at zırhı işimize yarar mı? Yaramaz.
Neyse çöp gibi bura. Ben de geleyim.
Aa, maden buldum, lav var.
Bakayım.
Oy, burası çok büyük bir maden Mete, gel.
Oy. Lava düşmek istemezdim. Allah.
Allah. Tam bir su kovası bulursak burada su. Daha hiçbir şey bulamadım. Elmas buldum Mete.
Ne?
Yanıma gel. Elmas buldum.
Geliyorum, geliyorum.
Altın da var yanında.
Harbi elmas bulmuş.
Ben de demir kazma yapacağım, kaz.
Sen oraya nereden geçtin? Atladın mı? Ben de atlayayım. Oh.
Tamam, atladım. Kır sen elmasları.
Arkadaşlar bugün taş kazmayla nasıl elmas kırılır onu göstereceğim sizlere.
Evet. Sonra elmas yok olacak birden.
Bence yapma.
Bence de yapmayalım öyle bir şey.
Senin yanında crafting var mı?
Var var.
Benim fırın da yukarıda kaldı ki.
Ya taşımız var ya, sıkıntı yok, ben yaparım.
Yani ben de yaptım bir tane. İki tane olsun, hızlı pişer demek.
Tamam. Aynen, daha az pişeriz.
Ne yolculuklara çıktın?
Bir yerine derin yolculuklara çıktım ve ilk demirimi buldum ve sonunda. Geri döneyim de pişireyim şunu, kendime kazma yapayım.
Bak iki tane buradan pişmiş. Daha sonra buradan iki tane pişmiş. Şimdi üç olacak.
Tamam yap. Ben burada bayağı demir buldum yan yana.
İyi. Dur ben sana doğru kazayım hemen biraz. İnşallah. Bak gel.
Tamam geldim.
Bak sana sıfır mükemmel bir kazma attım.
Uy, çok güzel. Teşekkürler. Hemen şurada fırınlara böleyim şu demirleri de.
Eyvallah. Şimdi ben de şuradaki elmasları alabiliriz artık. Umarım altında lav falan yoktur. Evet arkadaşlar bugün dünyanın en noob şeyini yapıyoruz.
Yoktur ya.
Merhabalar.
Tamam, altında lav yokmuş. İyi ki de.
Altınlara gerek yok ya. Alalım mı yine de?
Yani altın elma yaparız aslında ya.
Hoş, o da doğru. İyi günlerden dolayı.
Ha, niye çıktın? Ne oldu?
Bir anda bağlantı kesildi. <laughs>
Allah Allah.
Geldim hemen.
Sen bunu cidden görmedin mi?
Neyi cidden görmedim? <gasps> Ben kırayım mı?
Tamam hadi kır kır. Altın elma. Şaka şaka. Gülliye.
Altında lav. Bence şu an elmasları biriktirelim. İleride toplam durumuna göre bir şeyler yaparız.
Bence de bak şu an mesela bende 4 tane elmas var. Sende kaç tane var?
Ben 6 tane var. Al ben atayım bunları bence.
Oo. Yok yok gerek yok. Sende kalsın elmaslar. Şey yapacağımız zaman
Ya da Biz bir sandık mı yapsak? Şimdi lava düşer ölürüz, gitmesin eşyalarımız.
Keep inventory falan mı açsak acaba?
Fark etmez bana ya.
Aa, Peaceful'da kaldı oyun.
Ama hilesiz bitirelim.
Yok amına.
Sonuçta ki
Peaceful'da kalmıştı oyun. Ben hemen onu ayarlayacağım. Normal. Sen şimdi biraz...
Peaceful'da mı kalmış?
Aynen biraz...
Dışarıda canavarlar doğuyordu ya.
Onları kapattım işte sen şey yapma diye, ölme diye. Tam kapattığım sırada sen öldün.
Yani.
Dur, daha yeterince demirim yok. Göğüslük yapalım ikimize de bence.
Al, ben demir de attım sana 6 tane.
O güzel.
Tamam, kalkanım da al. Şu an çok güçlüyüm.
Şimdi bekle, ben bir envanter düzeni yapacağım. Şimdi bak bloklar burada.
Ben bir fırın daha açtım. Onun içine de altınları atıyorum. 9 tane var bende.
Tamam. Bak 17 tane şeyimiz oldu. Demir.
Oo, bayağı iyi. Bir set için 24 tane gerekiyor.
Bence de bayağı iyi. Bak ben sana bir tane göğüslük attım. Şey yaptım. Kendime yaptım.
Oo, sağ yakıştı.
Şu havalı, şu karizmaya bak ya.
Bir SS alsana bizi şöyle. Ben Discord'da falan koyarım buna.
Hemen alayım. Tamam, alıyorum. Aldım.
Bana at sonra bunu videodan sonra.
Tamam, atarım.
Zombi sesleri gelmeye başladı hemen. Ben bir tane kova yapalım.
Nedense.
Ben Nether portalı yapayım şurada.
Tamam, iyi fikir. Ben tam kask yapacaktım ki beynimizi kullandık ve kova yapmaya karar verdik.
Ben demir buldum.
Tamam, ben bir tane kova yaptım. Buyur sen portalı hallet, ben bize zırhları vesaire halledeceğim.
Tamam ver. Ben daha suyun en üstüne çıkmaya çalışıyorum.
Allah!
Burada bir tane su buldum en üstüne. Çıkayım onun da alayım suyu. Hı. Oo. Göğüslükten sonra yapabiliyorsan pantolon yap önce.
Arkana baksana.
Korktum.
Çok mu komik?
Az önce de bir adım sesi geldi. Nereden geldi diye düşündüm.
Zombi yapmıştır herhalde.
Aynen.
Sen niye yukarı çıkıyorsun?
Bu suda o suyun en üst kaynağını bulmaya çalışıyorum. Kovayla alacağım.
He.
Ah, aldım sonunda.
Zekisin.
Allah Allah.
Tamam. Şimdi gidelim ve komik anlar yaşayalım biraz. Ah, burasıydı bizim yer.
Tam burada yapalım.
Bismillah.
Hayır. Ölüyordum. Yemeğin var mı hiç?
Yemeğim maalesef yok.
Ekmek buldum. Şu odunları alıp bir ekmek yapsam ben öleceğim yoksa.
Dur ama sen portal yapmayacak mıydın?
Ben yapmalık yeri hazırlayayım.
Al bak sana ekmek attım bir tane.
Tamam.
Aramızda kalsın.
Abi hiç emin değilim ya. Şimdi yanlış bir şey yapmak da istemiyorum.
Olsun ya, bir sürü şey var. Ben şuradan lapis alacağım. Belki şey yapar. Büyü falan yaparız da.
Tamam.
Aa, biz elmasları kullanmadık ya.
Bir tane suyumuz var.
Ha?
Hayır, suyumuz gitti. Olamaz.
Su bulmak biraz...
Ben yeryüzüne çıkayım mı?
Dur bekle.
Hem
Bekle.
A few minutes later.
Aramızda kalsın.
bence de bunu kayıtlara ekleme. Aa, su duruyor burada.
Aa, nasıl oldu o ya?
Allah Allah.
Biraz ilginç.
Mete tek tek kırsak mı acaba? Yoksa yapayım mı?
Bir dene bence. İstersen ben yapayım.
Al sen de neyse. Sen daha iyi yaparsın.
<laughs> Ben de bilmiyorum fazla ama yapmaya çalışacağım şimdi biraz. Aa, blok varmış bende.
Tamam. Al blok.
Bende var tamam.
Baya. Tamam.
Bak şimdi şöyle. Sonra buraya su koyduğumuzda <clears throat>
Hayır hayır hayır.
Aklımı karıştırdı.
Bence biz obsidyenleri kırma yöntemini yapalım.
bunlar buldum. Buldum. Dur hatırla. Allah'ım ölüyordum. Dur bekle.
Benim oyun kafayı yedi.
Ne oldu?
Değişik bir ses geldi böyle crash gibi.
Bana da geldi. Bak şimdi şöyle.
Sen lava düştüğün an.
Bak böyle.
Aha! Su elimizde. Tamam kırıyoruz.
Heh, tamam.
Oo yaptın. Dur dur. Şimdi şuradan bir şey akıtıyorduk. Şöyle yapıyorduk.
Aa, şu kalkan benim gözümün önünde o kadar durdu ki. Oynuyorum ki.
Akıt. Tamam.
Tamam, bununla idare edeceğiz. Böyle.
Oh, <laughs> suya gir.
<laughs>
Suya gir. Su burada, su burada.
Güzel. Bayağı iyi.
Kayıtı durdur, TP at istiyorsan. Ha.
Yok yok.
Al eşyaları.
Kayda koyarım, komik olur.
Oğlum sen suya neden girmedin ki direkt? Su burada, sen bu tarafa koştun.
Ay bak yarım kalbim kaldı. Eğer suya girsem belki öleceğim. Ölürsem de eşyalar lava gidecek o yüzden.
Tamamdır.
Tamam.
Suyu alalım, işimize yarar.
Al.
Tamam. Şimdi bunu yakmak için tahtamız evet var.
Tamam.
Şimdi buraya bir lav, Allah'ım. Bunları yaparken.
Ya bir give QS adlı komut varmış sanki bir tane. Biliyor musun sen komutu?
Evet, menantçılar kullanıyormuş onu. Çok ünlü bir komut diye duydum.
Aynen. O komutu deneyebiliriz.
Yani bence de. Mesela bak ama şimdi örnek olarak gösteriyorum. Mesela şimdi böyle yazıyorsunuz. Ali yazıyorsunuz. Daha sonra
Allah Allah.
işte
Gökten bir şey düştü bana ya.
ya bana da gelecek şimdi birazdan.
Ah, yanmaya başladı.
Aa, bana da geldi. Aa, aa.
Portalla yanmaya başladı. İçine at odunu.
Nasıl ya?
İçine at odunlardan bir tane.
Aa ya, oldu oldu oldu.
O yandı. Bekle dur. Hemen girmeyelim. Önce setleri yapalım. Sende daha demir vardı.
Var var. Elmaslı da yapalım ya. Aa, Creeper geliyor. Hayır.
Ya, sana neden geliyor bu?
Bana taktı çünkü. Tamam, yapacak bir şey yok.
Boş ver. Bizim fırınlar kırılmadı ya. Kıralım biz bunları hatta. Gerçi sen attın mı içine demir?
Ya zırh tamamlanmıyor ki. Sana kask yaptım. Sende dursun bu kask, al. Ben pro oynadığım için kasklara ihtiyacım yok.
Tamam.
Tamam.
Elmas vereyim mi? Elmas kılıç ya da balta yapalım.
Bence de. Bende 4 tane elmas var. Bak bir tane
Al benimkileri de sen daha şey kullanırsın.
idareli mi?
Aynen. Ben pek yaparım. Geçerim şimdi. Yanlış bir şeyler olur.
Şimdi bak ben şöyle ikimize birer tane kazma yapıyorum ilk önce.
Yap. Kazma gerçi demir işe yarar ya. Yapmasaydın.
Bilmiyorum. İşimize yarar. Obsidyen falan kazarız. Daha sonra 4 tane elmas kaldı.
Tamam kaza.
Kılıç mı yapayım bunlarla ikimize?
Kaç tane kaldı? 4 tane mi?
4. Evet.
Tamam, kılıç yap evet.
Hop. Al bakalım.
Tamam. Şu envanter düzenimi yapayım ben şey.
Ben de hemen envanter düzeni yapıyorum.
Aa,
Su kovası, bunu at yukarı.
gereksiz blokları atalım.
Aslında şöyle yaparsam.
İnşallah güzel bir yerde doğarız bir de de.
Umarım.
Sıkıntılar çekmeyiz.
Tamam, benim envanterim hazır.
Karanlık ya çıkabilir.
Hiç bence uğraşmayalım onunla.
Tamam.
Merhabalar.
Daha End'e gitmedik sonuçta.
Creeper geliyor, kaç.
End'e giderken bakarız ona.
Creeper geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bana taktı büyük ihtimalle o yine. Evet. Bana taktı o. Of.
Öldürdüm.
Adamsın. Hazırsan girelim o zaman portala. 3, 2.
Hadi 3, 2, 1.
Ben giremedim ama olsun.
Olsun. Şimdi aa, Fortress'ın dibinde doğdum.
Oha! <laughs> Hayatımdaki tüm şansı az önce kullandım.
Cheat değil ya. Vallahi cheat değil.
Allah, vuramadım, hayır.
Oğlum Pigman'e vurdum, Pigman'e vurdum.
Bravo.
En pro ekip zortladı. Oğlum ne oldu? Benim oyun öldü. Oo, Meteberkin. Bu tamam.
Allah, benim eşyalar.
Al eşyalarını.
Allah bak bir.
Lan bunlar yanmıyormuş. Bunlar yanmıyormuş. Öleceğim. Mete öleceğim.
Hayır. Vallahi ben hiç sataşmak istemiyorum.
Abi ben nasıl vurdum yanlışlıkla bunlara ya?
Ha bak, o kadar şansımız vardı, bir şey yaptık ya. Bak bu yoldan ilerleyeceğim. Fortress'a kadar.
Tamam. Oğlum çok riskli işler deniyorum ben.
Bence
Ölecektim az önce.
hiç riske atma gerek yok.
Bence de buraya kadar gelebilmişiz.
Yani bu kadar professional oynamışız oyunu. Tam buradan yukarı dik çık.
Kayıt kaç dakika oldu?
Kaydı ben birkaç böyle parçaya ayırarak yaptığım için bilmiyorum. Şu anda 10 dakikada bu 3. parça falan düştüm.
10 dakikada gelmişiz Nether'a yine iyi. Sandık buldum, sandık buldum. Gel.
Lütfen içinde güzel bir şey olsun.
İçinde demir var, içinde demir var.
Oo! Bunlar işe yaramaz.